Merhaba. Bu videomda çok eski zamanlardan beri bizimle birlikte olan bir kavramdan, komplo teorilerinden bahsedeceğim. Dikkatle ve olabildiğince objektif bir bakış açısıyla izlemenizi istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu videonun amacı komplo teorilerini tek tek ele alıp onları çürütmeye çalışmak değil. Daha çok meseleyi anlamaya çalışmak ve komplo teorilerinin nelerden kaynaklandığına, toplumsal ve psikolojik nedenlerine, etkilerine ve tarihine değinmek istiyorum. Önce komplo teorisinin tanımıyla başlayalım. Komplo teorisi iki veya daha fazla insanın veya en az bir organizasyonun tipik olarak yasa dışı ya da zararlı olarak kabul edilen durum veya olayları gizlice planlayıp gerçekleştirdikten sonra üzerini örtüklerini ileri süren spekülatif hipotezlerden oluşan iddialardır. Ama ne karmaşık bir tanım dediğinizi duyar gibiyim. Merak etmeyin, video ilerledikçe açıklığa kavuşacak. Komplo teorilerinin hayatımızda oldukça önemli bir yer teşkil ettiği bir dönemde yaşıyoruz. Günümüzde komplo teorileri genellikle akademik açıdan kabul edilen tarihi yaşanmışlıkları farklı bir açıdan ele alan ve izah eden, ispatsız ama olası görünen açıklama anlamında kullanılıyor. Hemen hepimiz komplo sözcüğünü şu ya da bu nedenlerle yerli yersiz kullanıyoruz. Genellikle de neden kullandığımızı bilmeden. Komplo kelimesi, sözlükte iki ya da daha çok sayıda kişi arasında hukuka aykırı bir eylemde bulunmak ya da hukuk dışı araçlar kullanarak hukuka uygun bir sonuç elde etmek için yapılan anlaşmadır. Birine ya da bir kuruluşa karşı topluca alınan, o kimseyi ya da kuruluşu güç duruma sokacak gizli karar. Topluca veya gizlice yürütülen herhangi bir plan veya iş gibi anlamlara geliyor. Fakat biz her komplo kelimesini kullandığımızda bu bağlamda kullanmıyoruz. Komplo sözcüğü dilimize Fransızcadan geçmiştir. İngilizcesi plot yani tuzaktır. Kelime complot halini aldığında en az iki kişi tarafından kurulmuş tuzak anlamına gelir. Komplo teorileri günümüzde oldukça tehlikeli bir argüman çeşididir. Halk arasında kolaylıkla tutulup yayılabilen bu teoriler, iddia sahipleri tarafından ispata ihtiyaç duymadan ortaya atıldıkları halde insanların belli bir kısmı tarafından kabul görür ve sahiplenilir. Argümanın hiçbir mantıklı dayanak noktası olmasa bile yayılabilen bu bilgiler, kaçınılmaz olarak bilgi dezenformasyonuna yol açar. Komplo teorilerinin üç temel özelliğinden söz edilir. İlk olarak komplo teorileri, kurumsal analizlerin açıklayamadıklarını açıklayabildiklerini iddia ederler. Aslen kafa karıştırıcı olan dünyamıza dair mantığa uygunmuş gibi gözüken açıklamalar geliştirirler. İkincisi, komplo teorileri aşırı basittirler. Bu insanları kendine çeker. Dünyayı basitçe iyi güçler ve kötü güçler olarak ikiye bölerler. Tüm kötü güçleri tek bir kaynağa kadar indirgerler. Üçüncüsü, komplo teorileri her zaman gizli bilgi olarak sunulurlar. Böylece diğerlerinin erişemeyeceği veya kabul etmeyeceği bilgiler gibi pazarlanırlar. Komplo teorisyenleri için kitleler beyni yıkanmış sürülerden ibarettir. Buna karşılık komplo teorisyenleri Kendilerini sürünün dışında ve onlardan üstün görürler. Bu sayede plan yapıcıların oyununu bozduklarına inanırlar. Bu üç temel özelliğe göre aklınıza sayısız komplo teorisi getirebilirsiniz. 51. bölgede uzaylılar yaşıyor. Mısır piramitlerini insanlar inşa etmedi. Dünyayı tek bir aile yönetiyor. İnsanlık Ay'a hiç gitmedi. Küresel ısınma aslında yok. 99 Marmara depremi uzaktan tetiklendi. Bunun gibi daha pek çok örnek mevcut. Peki bu ne zaman ortaya çıktı? Komplo teorileri ne zamandan beri hayatımızda? İnsanlığın aydınlanma çağı ve Fransız devriminden önce dinsel ya da siyasal bir grubun dünya çapında iktidarı ele geçirmek için gizlice örgütlendiğine dair bir kuşkuya sahip olmadığı biliniyor. Dolayısıyla komplo teorilerinin tarihsel arka planının yaklaşık 200 yıllık bir zamanla sınırlı olduğunu söylemek mümkün. Amerikalı tarihçi ve yazar Daniel Pipes, dünya çapında komplo iddiası diye adlandırdığı komplo teorilerinin aydınlanma çağından sonra ortaya çıktıklarını ifade ediyor. Daniel Pipes, komplo teorilerinin sadece belirli bir tarihi durumda Avrupa'da ortaya çıktığını ve buradan tüm dünyaya yayıldığını ileri sürüyor. Komplo teorilerinin ortaya çıkış dönemleri, nedenleri ve kaynakları incelendiğinde Pipes'ın haklı olduğu görülüyor. Komplo teorilerinin boyutlarına göre ikiye ayrılabileceğini söyleyen Daniel Pipes'a göre temelde komplo teorileri ikiye ayrılır. Birincisi zamanı, amaçları, boyutları ve dolayısıyla etkileri sınırlı komplo iddialarıdır. Örneğin Prenses Diana'nın gizli servisler tarafından öldürüldüğü iddiası bu tür komplo teorilerine iyi bir örnek. İkincisi ise evrensel bir komplonun var olduğuna dair iddialardır. Pipes bu türden komploları dünya çapında komplo teorisi diye adlandırır. Bunlarda zaman, plan ve etki sınırsız derecede geniştir. Söz konusu komplo binlerce yıl önceden başlayıp yüzlerce yıl sonrasına kadar sürebilir. Yeryüzünde yaşanan bütün toplumsal olaylar ya bu komplonun sonucunda gerçekleşmiştir ya da bu komplodan bir biçimde etkilenmiştir. Komplo teorisi kavramının muğlaklığının en önemli nedeni kavramın kendisinin sorunlu olmasıdır. Komplo teorileri aslında bir teori olmaktan çok uzaktır. Bu türden iddialarda bir ön kabulde bulunulduktan sonra buna uymayan olgular sürekli göz ardı edilir. Komplo teorisyenleri iddialarıyla çelişen verileri görmezden gelerek bu verilerin gerçekliği hakkında kuşku uyandırmayı ya da iddialarını bu verilere göre sessizce yeniden uyarlamayı bir yöntem olarak benimserler. Bu uyarlama ise genellikle tezleri hakkında kuşku yayanları ya da inanmadığını açıkça söyleyenleri de komplocu cephesine katmak şeklinde gerçekleşir. Ne kadar hastalıklı bir düşünce yapısı olduğunu bir düşünün. Ortaya atılan komploya inanmayanlar da komplonun bir parçası. Yapıyı böyle kurduğunuzda yaptığınız tüm rasyonel açıklamalar, mantıklı protestolar komplonun bir parçası olmaktan kurtulamıyor.
Komplo ideolojisinin bakış açısı katı ve tek taraflıdır. Yıkıcı bir komplonun varlığından yola çıkar ve tarihi ya da politik olayları bir komplonun etkileri ya da sonuçlarıyla açıklar. Burada gidişat komplolardan olaylara doğrudur. Komplo ideolojisi gerçekten var olan bazı grupların gerçek etkilerini diğer bütün faktörleri görmezden gelerek abartır ve bu etkiyi çeşitli politik olayların tek nedeni yapar. Komplo iddiasına odaklanmak ve tersi yöndeki kanıtları yok saymak, komplo ideolojisinin en temel özelliklerindendir. Komplo teorisi türlerinde Walker'ın 5 çeşidi ve Barkun'un 3 çeşidi adında 2 kategorilendirme vardır. Reason dergisi editörü Jesse Walker, 5 çeşit komplo teorisini şöyle tanımlar. Dışarıdaki düşman. Bir topluluğa karşı dışarıdan entrikalar düzenleyen figürlere dayanan komplo teorilerini ifade eder. İçerideki düşman. Ülke içinde gizlenip sıradan vatandaşlardan ayırt edilemeyen entrikacıları baz alır. Yukarıdaki düşman. Olayları kendi kazançları için manipüle eden güçlü insanları konu eder. Aşağıdaki düşman. Toplumsal düzeni alt üst etmeye çalışan alt sınıfları içerir. İyi huylu komplolar. Perde arkasından çalışıp dünyayı iyileştiren ve insanlara yardım eden ruhani kuvvetleri konu eder. Barkun ise komplo teorilerini üçe ayırır. Olaylarla ilgili komplo teorileri sınırlı ve iyi tanımlanmış olaylara işaret eder. Bu tür komplo teorilerine örnek olarak Kennedy suikasti, 11 Eylül ve AIDS'in yayılmasıyla ilgili olan örnekler verilebilir. Sistemik komplo teorilerinde komploların geniş amaçları olduğuna ve bir ülkenin, bölgenin veya tüm dünyanın kontrolüne sahip olduğuna inanılır. Bu tür komplo teorilerinde amaçlar kapsamlı olsa da komploların işleyiş biçimi genellikle basittir. Kötücül, tekil bir organizasyon, mevcut kurumların içine sızmaya ve bu kurumları yıkmaya yarayacak bir planı yürürlüğe koymuştur. Bu tür senaryolar, Yahudilerin, Hristiyanların, Masonların ve komünizmin sözde entrikalarına odaklanan komplo teorilerinde yaygın olarak görülür. Üst komplo teorileri veya süper komplo teorileri Barkun'a göre çoklu sözde komploları hiyerarşik biçimde birbirine bağlar. En tepede uzak ama her şeye gücü yeten kötücül bir güç mevcuttur. Ekonomist, tarihçi ve siyasal teorist Murray Rothbard, derin komplo teorileri ile sığ komplo teorilerini karşılaştıran bir model öne sürer. Rothbard'a göre sığ bir teorist bir olaya bakıp kimin işine yaradı sorusunu sorar ve var olduğu düşünülen bir çıkar sahibinin olayları gizlice etkilemekten sorumlu olduğu sonucuna ulaşır. Öte yandan derin komplo teorisyeni bir ön seziyle yola çıkıp bulgu arayışına girer. Rothbard ikinci aktiviteyi belirli olguları kullanarak kendi ilkin paranoyasını doğrulama davranışıyla ilişkilendiriyor.
Tarihçi Richard Hofstadter, 1964 tarihli The Paranoid Style in American Politics makalesinde komploculuğun ve paranoyanın ABD tarihi boyunca oynadığı rolü ele alır. Tarihçi Bernard Belli'nin 1967 tarihli klasiği The Ideological Origins of the American Revolution, benzer bir fenomenin Kuzey Amerika'da, Amerikan devrimi öncesi zamanlarda da bulunabileceğine dikkat çeker. Komplo teorileri, Türkiye'nin ve Arap ülkelerinin kültür ve siyasetinde de önemli bir yer tutuyor. Teori çeşitleri koloniciliği, Siyonizmi, süper güçleri, petrolü ve İslam'a karşı savaş olarak görünen terörizmle savaşı ilgilendiriyor. Örneğin Yahudilerin dünya hakimiyeti planını içerdiği iddia edilen Siyon Bilgelerinin Protokolleri adlı sahte doküman, İslam dünyasında yaygın olarak okunup desteklenir. Peki internetin komplo teorilerindeki rolü ne? Komplo teorilerinin daha ilk ortaya çıkışından itibaren kitle iletişim araçlarıyla güçlü ilişkileri olmuştu. 18. yüzyılda yeni güçlenmekte olan basın, komplo teorilerinin yayılmasında önemli bir rol oynamıştı. Günümüzde de benzer bir rolü internet oynuyor. Gerçekten de bugün internette birçok insan siteler ya da ileti grupları sayesinde komplo teorileri hakkında tartışıyor ve fikir alışverişinde bulunuyor. İlişki kurmak, cemaatleşmek, malzeme toplamak ve bunları ücretsiz olarak yayınlamak için ideal bir ortam olan internet, komplo teorisyenleri için adeta bir cennet. Komplo teorileri iç içe geçtikleri ve sürekli birbirlerine göndermeler yaptıkları için internette daha kolay üreyebiliyorlar. Günümüzde komplo teorisyenlerinin sürekli internete gönderme yapmaları ve konu hakkındaki basılı metinlerin bile internettekine benzer bir biçimde kurgulanmaları söz konusu güçlü ilişkiyi gösteriyor. Yani komplo teorisyenleri için internet hem güvenli bir sığınak hem de kitlelere ulaşmak için önemli bir araç. Kitle iletişim araçlarından dışlanan komplo teorisyenleri internet sayesinde fikirlerini ifade etmek ve ilişki kurmak için önemli bir fırsata sahip. İyi ama insanların bu tür yalanlara ya da onların sözleriyle sözde alternatif açıklamalara inanmasının ardında yatan motivasyon ne? Neden bu komplo teorilerine inanan insanlar diğer insanların göremedikleri gerçekleri görebildiklerini düşünüyor? Bunu bir örnekle açıklayalım. Las Vegas katliamı komplosu. 1 Ekim 2017'de Las Vegas'ta düzenlenen Road 91 Festivali sırasında Stephen Paddock isimli 58 yaşındaki bir terörist, Mandalay Bay Oteli'nin 32. katından konsere katılım gösteren halkın üzerine modifiye edilmiş yarı otomatik tüfekle ateş açarak 10 dakika içerisinde 58 kişiyi öldürdü ve 489 kişiyi yaraladı. Böylece ABD tarihinin gördüğü en ölümcül kitlesel katliamı yapmış oldu. Olaydan sonra ortaya atılan komplo teorilerine göre saldırı sırasında bir değil iki adet saldırgan bulunuyordu. İkinci saldırgan her nasıl olduysa otelin 4. katından ateş açmıştı. Kimi komplo teorisyenlerine göre ise ikinci saldırgan Paddock'ın odasından sadece birkaç oda ileride bulunuyordu. Saldırganlardan sadece birisi yakalandı, ikincisi ise kaçmayı başardı ya da birileri tarafından bilerek kaçırıldı.
Olayların bu anlatımına öyle sadece birkaç kişi değil, an itibarıyla dünyanın dört bir yanından on binlerce kişi inanıyor. Muhtemelen bu sayı giderek artacak çünkü birçok komplo teorisyeni için gerçekten gerçek olan gerçekler değil, inanmak istedikleri gerçekler önemli. Ve bu kişiler için bir olasılığın var olması bile herhangi bir elle tutulur kanıta dayanmaksızın ABD hükümetinden tutun da gizli veya derin devletlere, CIA gibi istihbarat ajanslarına ve daha nicesine yönelik hikayeler yazıp bunlara inanmaları için yeterli olacaktır. Zira ikinci saldırganın varlığına yönelik iddiaların tamamı düzgün gözükmeyen ve sarsıntılı videolara, görgü tanıklarının çelişkili ve tutarsız ifadelerine dayanıyor. Dolayısıyla Paddock'ın yaptığı gibi serbestçe ateş açması imkansız. Polisler ateşin açıldığı dakikalar boyunca oteli didik didik etmelerine ve tüm katları tutmalarına rağmen dördüncü kattan hiçbir silah sesi duymadılar ve diğer hiçbir otel odasında bir diğer saldırganın izine rastlanmadı. Buna rağmen Paddock'ın odasından 23 ayrı silah, gözetlemek için kameralar, çantalar ve çeşitli alet edevat çıkarıldı. Dahası düşük çözünürlüklü videolarda dördüncü kattan da ateş eden birinin varmış gibi gözükmesinin nedeniyle ilgili olarak sesin otelle konser alanı arasında yankı yapması ve 32. kattaki silah ateşinin belirli açılardan diğer katların camlarından yansıması kadar basit açıklamaları bulunuyor. Peki tüm bunlara rağmen Las Vegas'taki bu ikinci saldırganın yaratılma nedeni ne? Bunun çok basit bir nedeni var. Bu ikinci saldırgan hayali, sizlerin gerçeğe yönelik kuşkularını askıda bırakmak, basit eleştirel düşünme tekniklerinden yoksun bırakmak ve sizi afallatmak amacı güdüyor. Çünkü çözülmüş bir gizem artık gizem değildir. Komplo teorilerine inanan insanlarsa heyecan tutkunları olarak gerçekler yerine yalanlara sarılmayı tercih ediyor. Çünkü gerçek açık ve netken yalanlar muğlak ve yoruma açık olabiliyor. Komplo teorisyenleri gerçeğe yönelik fark edilmemiş noktaları açığa çıkarmayı başardıklarını sanıyorlar. Halbuki tek yaptıkları gerçeğin üstünü örterek gerçeğin kendilerinin inandığı çarpık bir versiyonuna, yani bir yalana inanmayı sürdürmek. Araştırmacılar bir süredir insanların neden komplo teorilerini yaratarak bunlara inandıklarını, hatta kimi insanların sırf komplo teorileriyle ilgilenerek yaşadığını anlamaya çalışıyor. Lantian ve arkadaşları tarafından 2017 yılında yayınlanan bir araştırmada komplo teorilerine inanmaya meyilli olan insanların özellikleri şöyle özetleniyor. Yeni deneyimlere açıklık, güvensizlik, düşük anlaşılabilirlik ve makyavelcilik gibi özellikler komplo teorisyenleri tarafından ortaklaşa paylaşılmaktadır. Düşük anlaşılabilirlik, bir kişiyle ortak bir noktada buluşma ihtimalinin yüksekliğine göre belirlenen bir özelliktir. Psikologlar tarafından bir kişinin ne kadar güvenilir, nazik ve işbirliğine açık olduğunun bir göstergesi olarak görülür. Düşük anlaşılabilirliğe sahip biri, genellikle çok güvenilir olmayan, nazik olmayan ve işbirliği yapmaktan uzak duran bir kişi olacaktır. Makyavelcilik ise kendi çıkarlarına aşırı düşkün olan, bu çıkarları korumak ve kendi amaçlarına ulaşmak için gerekirse insanları ve gerçekleri manipüle edebilecek, aldatabilecek, diğerlerini kötüye kullanabilecek kişilere işaret etmek için kullanılır. Lantion şöyle yazıyor. Bilişsel süreçler açısından daha güçlü komplo teorisi eğilimleri olanlar, olayların bir arada ve birbiriyle ilişkili olarak gerçekleşme ihtimalini normalden daha yüksek tahmin etmeye meyillidirler. Böylelikle gerçekte olması pek mümkün olmayan ilişkilerin varlığını iddia edebilirler. Olaylar arasında gerçek olmayan neden-sonuç ilişkileri yaratabilirler. Bu kişilerin genellikle analitik düşünme yetenekleri zayıftır. Bunların hiçbiri şaşırtıcı olmamalı. Eğer ki bir komplo teorisine yüzeysel bir şekilde inanmak yerine belirli uzmanlıklar üzerinden giderek analitik olarak eleştirmeyi ve tüm detaylarıyla masaya yatırmayı kafaya koyarsanız çok kısa bir sürede şunu fark edersiniz. Komplo teorilerini oluşturan parçaların tek başına hiçbir anlamı yoktur. Parçaların birbirleriyle ilişkisi tamamen muğlaktır. Komplo teorilerinin bütünü kulağa mantıklı gelse bile tekil parçaları ve bu parçalar arasındaki ilişkiler kelimenin tam anlamıyla saçmalıktır. Bu da şaşırtıcı olmamalı. Zira bu bağlantılar olaylardan sonra gerçekten farklı bir hikaye yaratmak için yaratılmış uydurma bağlantılardır. Dikkatli ve eleştirel bir inceleme sayesinde bu parçaların inşası sırasında eleştirel düşünceye hiç yer bırakılmadığı, olaylarla ilgili elde bulunan verilerin dikkatlice ve art niyetli bir şekilde seçildiği görülecektir. Örneğin Las Vegas saldırısında ikinci bir saldırganın olduğu iddiasına saplantı besleyen komplo teorisyenleri, eldeki veriler arasından sadece kendi anlatımlarıyla uyumlu olan anlatıları seçerler. Başka açılardan çekilen ve dördüncü katı gören video kayıtlarında hiçbir silah ateşinin görülmemesine önem vermezler. Sadece o ateşin görüldüğü videolara odaklanırlar. Bunu yaparken o açılardan 32. kattaki ateşin gece vakti camdan yansıma yapıyor olabileceği açıklamasını görmezden gelirler. Veya düz dünyacılar vakasında olduğu gibi, dünyanın gerçekten düz olduğunun fiziksel ve akademik yöntemlerle ortaya konması yerine dünyanın yuvarlaklığına yönelik bulgularla gerçekliğin eğilip bükülmesi, kendi anlatımlarına ve inançlarına uydurmaya çalışma sonucu argümanlar inşa edildiği görülüyor. Bunlar bir komplo teorisinin önemli parçalarıdır. Peki ne yapmalıyız? Komplo teorilerine nasıl yaklaşmalıyız? Başka bir deyişle doğruyu nasıl bulabiliriz? Aklınıza şu gelebilir. Bütün komplo teorileri bir yalan mı? Komplo teorileri asla gerçek olamaz mı? Elbette olabilir ki bunun da örnekleri var. Gerçek olduğu ispatlanmış birçok komplo teorisi var. Ama eğer gerçekliği ispatlanmışsa ona zaten komplo teorisi diyemeyiz. Çünkü gerçeğe ulaşmak komplo teorisyenlerinin yöntemleriyle değil, bilimsel metodolojiyle, akıl ve mantık kurallarıyla mümkündür. Konumuza geri dönecek olursak, bir komplo teorisi ile veya teorisyeni ile karşı karşıya kaldığımızda nasıl bir tutum izlemeliyiz? Bunu açıklamak için öncelikle ispat yükü kavramından bahsetmek gerekiyor.
Gemiyle seyahat ettiğiniz bir arkadaşınıza şöyle dediğinizi hayal edin. Daha da etkili hale getirmek için batmakta olan bir gemide bunu sorduğunuzu hayal edin. Sence de can yeleği giymemiz gerekmiyor mu? Aldığınız cevap şu olsa ne düşünürsünüz? Saçmalama. Can yelekleri sadece hain can yeleği firmalarının para kazanmaları için uydurulmuş bir icattır. Can yelekleri önemliymiş, hayat kurtarıyormuş gibi göstererek bizden para kazanmayı hedefliyorlar. Eğer yüzme biliyorsan neden can yeleğine ihtiyacın olsun ki? İşte varmış gibi gösterip paranı çalıyorlar. Bu kadar saf olma. Hem hangi geminin battığını duydun ki zamanımızda? Komplo teorisyenlerinin en tipik özelliği paranoyadır. Bilimsel şüphecilikle inkarcılık arasındaki farkı bilmezler. Hatta öyle ki paranoyalarını gizlemek için tutumlarının paranoyakça olduğunu söyleyenleri de paranoya yaptıkları kişi ve kurumlarla birlikte çalışmakla suçlarlar. Çünkü bu kişilerin bir sorunu, aksi ispatlanmadı ki sen benim iddiamın doğru olmadığını ispatla lafına başvurmalarıdır. Bilimde böyle bir argüman başından hatalı kabul edilir. Çünkü bilimin kalbinde yer alan boş hipotez kavramına aykırıdır. Yani bilimsel düşüncenin en temel ilkelerinden birisini ihlal eder. İspat yükü iddia sahibinin omuzlarındadır. Bunun bir diğer yorumu, bilimsel olarak ispatlanmayan bir şeyi çürütmek için bilimsel ispata ihtiyacınız yoktur şeklinde ifade edilir. Eğer ki biri bir şeyin, durumun, olgunun veya olayın var olduğunu iddia ediyorsa, onu tüm detaylarıyla ispatlamak ve diğerlerini buna ikna etmek o kişinin sorumluluğudur. Bunu yapmanın yolu bilimsel, tekrar edilebilir, test edilebilir, yanlışlamaya açık deneyler yapıp, hipotezler geliştirip bunları test ederek sonuçlarını herkesle paylaşmaktır. Ancak eğer ki bir iddianız varsa ve bunu ispatlayamıyorsanız, karşı taraf size inanmıyor diye o zaman sen olmadığını ispatla diyemezsiniz. Siz ispat sunamıyorsanız karşınızdaki onu çürütmek için ispata ihtiyaç duymaz. Herkesin kendince kurduğu fikirler, planlar, inançlar, düşünceler olabilir. Bunların her biri sırf o kişiler öyle düşünüyorlar diye doğru olmaz. Bu durumda doğru olanları ispatlamak o iddia sahiplerinin yüküdür. İspatlayamıyorlarsa veya en azından ona işaret eden bilimsel geçerliliği olan veriler sunamıyorlarsa iddiaları bilimsel olarak geçersizdir ve değerlendirmeye alınamaz. Bu dediğinizin doğru olmadığı anlamına gelmez. Bu dediğinize şahsen inanmadığınız ve yalan söylediğiniz anlamına da gelmez. Ancak bu dediğinizin bu etapta inanılabilir olmadığını ve dolayısıyla bir sonraki katın bu temel üzerine inşa edilemeyeceğini net bir şekilde gösterir. Çünkü temeli ispatlanmadan inşa edilen bir bina, argüman, teori vesaire yıkılmaya mahkum olacaktır. İyi bir teori, sağlam ve net bir şekilde ispatlanmış temeller üzerine inşa edilmelidir. Eğer bunu yapamıyorsanız, bilimsel bir analiz yapma peşinde olan birinin sizi ciddiye almasını bekleyemezsiniz. Benzer şekilde iddialarınızın bilimsel olarak geçerli olduğunu da ileri süremezsiniz. Onlara inanmayı sürdürebilirsiniz ancak onların gerçek olduğunu iddia edemez, bunu baz alarak daha sofistike ve karmaşık teoriler inşa edemezsiniz. Daha doğrusu edersiniz ancak kimse sizi ciddiye almaz. Almaması iyidir de.
Böylece her iddia sahibinin üzerinde bir ispat yükü doğar. Bu da gerçeklere ulaşmamızı hızlandırır. Komplo teorileri üzerine araştırma yapan önemli akademisyenlerden Michael Barkun'a göre bir komplo teorisi zımni olarak 3 önerme içerir. Hiçbir şey tesadüf değildir. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Her şey birbirine bağlıdır. Bu üç önermeye inanıyorsanız komplo teorilerine inanmaya yatkınsınız demektir. Politikacıların bazen yalan söyledikleri ya da şirketlerin ara sıra hile yaptığı bilinse bile bunlardan her olayın aslında kötü bir komplonun sonucu olduğu çıkarımını yapmak doğru değildir. Bazen bazı şeyler sadece olur ve beynimiz bu tarz verileri anlamlı birer şekle büründürür. Komplo teorilerinden kurtulmak için sihirli bir reçete yok ne yazık ki. Fakat yapabileceğimiz bir takım mantıklı hareketler var. Her şeyin kaynağını istemekten sakın geri durmayın. Her şeyin nereden öğrenildiğini, neye dayandırıldığını, o dayandırılan kaynakların güvenilirliğini, referans alınan kişilerin akademik deneyimleri gibi bilgileri öğrenmeye çalışın. Bu soruları iddia sahibine yönelttiğinizde kolaylıkla gerçeklere ulaşabildiğinizi göreceksiniz. Bu konu hayli uzun ve detaylı bir konu. Tek bir videoya sığdırabilmek ne yazık ki mümkün değil. Bu konuyu daha sonraki videolarımda genişletmek ve düz dünya, illuminati gibi büyük komploları detaylıca ele almak niyetindeyim. Merak etmeyin, clickbait başlıklar ve kapak görselleriyle saçmalık kusan kanalların ele aldığı şekilde olmayacak. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.